Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Maçın 30. dakikasında Mert Günok kırmızı kartla dışarıda kaldı. Ama bana sorarsanız ben zaten fanatik bir Galatasaraylıyım. Çok ağır bir bedel oldu diyebiliriz Mert Günok için. Yani eğri oturup doğru konuşalım. Şimdi gerçekleri, hakikatleri de biz Galatasaraylıyız diye inkar etmeyelim. Yani hakem bence çok ağır bir karar verdi. Çünkü topa kayarak geliyor. Eli, evet, elle müdahalesi var ama bunu istemli bir şekilde yapmıyor. İstemsiz bir şekilde oluyor. Eğer kural da böyleyse bir şey diyemem. Renktaşlarım bana kızmasınlar. Ama ben şahsım adına vicdanen o kırmızı kartın kırmızı kart olduğuna inanmıyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Bakalım bu saatten sonra maçın seyri nasıl değişecek. 1-0 öndeyiz. Beşiktaş'ta bir kişi eksildi. Bakalım bu derbi nerelere varacak. Biz son dakika kamuoyu gelişmeleriyle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum kardeşlerim. Selam ve dua ile.